Ülkü Ocakları eski başkanı Sinan Ateş'in öldürülmesinde azmettirici olan Doğukan Ç. suçunu itiraf etti. Ateş'i kişisel kızgınlığından ötürü korkutmak ve gözdağı vermek amacıyla suikastı planladıklarını anlattı. Ancak azmettiricinin verdiği bilgiler karanlık ilişkiler ağına dair soru işaretlerini gidermeye yetmedi. Olayın her ayrıntısında yeni bir skandal ortaya çıkıyor. Tutuklu özel harekat polisinin geçmişinde uyuşturucudan suç kaydının olması gibi.
Tetiği çekenin haricindekilerden bir kişi daha, iki kişi şu anda aranıyor.
Aranan o iki kişiden biriydi Ülkü Ocakları eski başkanı Sinan Ateş suikastinin azmettiricisi Doğukan Ç. Sorgusunda cinayeti planlayanlar arasında olduğunu itiraf etti. Amacımız korkutmaktı dedi.
Sinan Ateş Ocak Başkanı iken bize sahip çıkmadı. Yargıtay'da temyiz aşamasındaki bir dosyam için yardım istedim. Ancak yardımcı olmadı. Bunun kızgınlığıyla korkutmak ve gözdağı amaçlı olayı planladık. Öldürme amacımız yoktu.
Doğukan Ç. İstanbul Gülsuyu'nda işlenen Hasan Ferit Gedik cinayetinden aranıyordu. Kesinleşmiş otuz beş yıl dört ay hapis cezası almıştı. dört yıldır nasıl yakalanamadığı tartışılırken Sinan Ateş cinayetinin azmettiricisi olarak adı gündeme geldi. Sinan Ateş'e gözdağı vermek istedik iddiasında bulundu. Cinayetin keşifçisi Suat K de gözaltında, ifadesi sürüyor. Cinayetten iki gün önce İstanbul'dan Ankara'ya geldiği belirlendi. Cinayet günü de Sinan Ateş'i takip ederek tetikçiye anlık bilgi gönderdiği tespit edildi.
Milletvekillerinin, bakanların oturduğu en nezih semtte iki gün boyunca araştırıyor, nereden kaçacağına bakıyor. Bunun sorumlusu İçişleri Bakanı'dır.
Soruşturmanın selameti açısından elbette ki söyleyeceklerim bu kadar.
İçişleri Bakanı sessiz. Tetikçi Eray Ö ise hala aranıyor. Soruşturma yeni gözaltılar ve tutuklamalarla genişlerken tutuklular arasında iki özel harekat polisinin olması da dikkat çekmişti. Tetikçiyi Ankara'ya getiren özel harekat polisi A M G'nin de uyuşturucu kaydı bulunduğu belirlendi. Suç kaydına rağmen nasıl polis olduğu araştırılırken tutuklu polisler ifadelerinde cinayet işleneceğinden haberimiz yoktu dediler.
Eray Ö bize hastam var, ben de sizinle gelebilir miyim, masrafa ortak olurum dedi. Kabul ettik. Onu Ankara'ya bıraktıktan sonra bir iki eğlence mekanı gezdik. Sonra İstanbul'a döndük. Eray'ın ismini ve tetikçi olduğunu gözaltına alınınca öğrendik.
Özel harekat polisleri tetikçiyi tanımıyorduk, biz Ankara'ya eğlenmeye gittik dediler ama kullandıkları aracın sahibi tutuklu Mustafa U polislerle birlikte cinayetin azmettiricisi Doğukan Ç'nin Ankara'ya düğüne gitmek için kendisinden aracı aldıklarını söylemişti ifadesinde. İfadeler çelişti. Cinayetle ilgili soruşturmada bugüne kadar on sekiz şüpheliye ulaşıldığı biliniyor. on kişi tutuklu. Tüm isimler İstanbul'da gözaltına alındı. Tetikçi Eray Ö dışında polisin peşinde olduğu isimler yakalandı. İfadeler sonrası yeni gözaltıların gerçekleşmesi olası ama suikast emrini kim verdi? Tetikçiyi kim kaçırdı ve kim saklıyor? Bu sorulara da yanıt aranıyor.